Zaten bizim köyün temeli üç yüz yıl yok. Dün orada konuştuk, ettik ya. iki yüz seksen iki yüz doksan yani göçebe çok. Her biri bir yerden göç gelme. Bizim sülale Malatya'dan gelme. Bir kısmı Habeşistan, Habeş dedikleri Habeş Ali. Habeşistan'dan gelmişler. Ondan yukarı Karalev'in Pınarı gördünüz mü acaba? Orada yayla gibi dururlarmış. Kunduz'dan gelmişler. Yani hep her biri bir yerden göç gelmişler yani. İşte aynı yörük evleri gibi işte.
Gelmişler, kal- kalmışlar burada.
E, sonradan da buraya toplanmışlar, bir köy kurmuşlar. Yalnız o köy geri dağıldı. Yine eski yapılar yıkıldı gitti işte.
Hmm, yine göç oldu.
E, yine göç. İşte İzmir'de yüz yirmi mi? yüz yirmi hane herhalde. Ben öyle biliyorum.
Buradan.
He. Orada siz de bir hane oluyorsunuz yine. Bunlar da en az otuz sene, kırk sene oturduk yattık.
Ha, siz oturdunuz burada yani.
Tabii bak.
Şu hiza görünüyor değil mi, yol hizası?
Şura bizim odamızdı. Ben hanımla şura kış olunca hep otururduk.
Hakan.
Büyük biraderler oturur. Onların eviydi. Şurası aynı yazın emek yemek yediğimiz bir salon şeklindeydi. Şu ağaçlar bunların üstünden ağaçlarıydı hep.
Siz niye bıraktınız burayı?
Kim gençler kalmadı. Genç olacak ki şimdi bahçe yaptık baksana.
Burası sonradan kendisi yıkıldı yani bıraktıktan sonra.
Ha, buraya kendi yıkıldı. Aynı şura gibiydi. Üstünün karını da ben atıyordum. Biz kışın burada olmadığımızdan kar kala kala.
Ha. Dam yol hizasında. Dam diyorum yol hizasında.
Evet, e, bu eskiden böyle ayşelermiş.
Hmm.
Yüksek yerin altına ısıcak olsun diye. Sanki toprağın altına girer gibi.
Hmm.
E, yaz- yazın nasıl ne oluyordu?
Yazın bir ferah oluyordu.
Tabii serin olur.
Hadi.
Şimdi bu taş duvarlar var ya.
Hı hı.
Bu yazın çok ferah olur. O, evet, o toprak çok kalın üstüne.
Bayağı kalın baksana şeye. Yani.
Burada iki tane ocak, iki tane gazı aynı o yandaydı. İki tane de orada vardı. Dört tane. Su böyle oraya akıyordu. Havuz belli daha yıkıldı. Su boruları orada duruyor. Yani kaynaktan geliyordu çeşme. Ha. Bu harmana akan orada böyle hortumundan akan buraya geliyor.
Hmm.
Burayı da aklım, benim aklım yetmiyor yani. Köy pınarı yani. Es, eskiden kullandıkları bütün kadınların çamaşır yıkadıkları pınar. Burada kadınlar büyük kazanlarından kurarlardı. Çamaşırlarını yıkanırlardı. Çocukları kendileri hep burada yıkanırdık yani. Zaman zaman.
Hamam gibi yani.
Ha, ha bildiğin hamam gibi. Bu kapıları sağlam. Her tarafı kapalıydı kızım. O üst yanındaki o damla yoktu oralarda.
Hı.
Şu üst tarafta o tavanlı yer. Ora benim şimdi bizim samanlık oldu. Şimdi buraların yeri de bizim de. Yine de dursun bir tarihe.
Hı hı.
Bizim uşaklar o Yusuf'una yaptırak da ile yapılı kalsın diyorlar. Belki gençlerden destek olan olursa yaptırırız bir gün. Eskiden bir iş yapacağımız zaman topluca imece usulü derlerdi.
Hı hı.
Köylü gider yol yapardık. Ortak yaptığımız.
Hı.
Efendim böyle başka da ortak yani yemeklerde toplum olarak yapardık. En çok ortak kullanılan hamamına köy fırını.
Fırın.
Ha.
Hı.
Köyde eskiden su yokmuş. Bir tek buraya getiriyormuş. Onu da elli birde babam bu suya müracaat etmiş.
Hmm.
Köylü de eşmiş hendeklerini boruya ta elli birde. O küp mesela pöhrek derlerdi, küp borular. Birbirine geçmeli. Yukarıya da vardır ya, hele onlardan geçseydi. Onları birbirine geçirerek aynı Horasan'la yapmışlar gibi. Yani o zamanki çimentenin köylünün yine ortak malıydı bunlar hepsi. Evler buralardaydı. Sonradan bu Sağlam eniştengilin evde netiyen ev yoktu.
Hmm.
Okul yok, oralarda okul yoktu. Oradan bu yandaydı hep. Bizim işte dört evimiz, dört babamgil, dört kardeşimiz. yetmiş seksen nüfus bu iki aha şuradan şurayla burada yaşıyorduk. Sağma eniştengilin evi şu karşıydı.
Öyle mi?
<laughs> Şu ağaçlar görünmüyor şimdi. Dağlara yerleşmişler. Alevi köyleri kaçmış kaçmış çok. Yavuz'un zamanından, ta o zamandan buralarda işte bu burada beş tane ev var. Dört, beş, altı tane ev vardı komşuydu. Hep yıkıldı şimdi bak. Bir tek amcamın birisinin kaldı. Şu, şuralar odalarıydı. Ee, pencereler vardı hep. O bir tarafı birader muhtarıydı, muhtar odasıydı. Şu beyaz görünen duvar.